Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market bir Kasım iki bin yirmi dört Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. T C L marka elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on yedi bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Kumtel mini buzdolabı dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi bin üç yüz lira. Arnica Tesla Plus toz torbası süpürge dört bin dokuz yüz doksan lira. K-Smart marka tost makinesi bin üç yüz lira. Digisu otuz iki inç H D Android T V dört bin üç yüz yetmiş beş lira. Range erkek bakım saç sakal kesme düzeltme makinesi iki yüz doksan dokuz lira. House hareket sensörü L E D lamba yüz dokuz lira. T V S kulaklık küpe model üç yüz kırk dokuz lira. Gece lambası altı yüz otuz dokuz lira. Mutfak tartısı iki yüz on dokuz lira. Şarjlı su pompası yüz otuz dokuz lira. İkili tava seti üç yüz doksan dokuz lira. Karnıyarık tencere dört yüz otuz dokuz lira. Kulplu balık tepsisi üç yüz otuz dokuz lira. Yanmaz yapışmaz. Hisar marka çelik çaydanlık paslanmaz çelik yedi yüz doksan dokuz lira. Hisar düdüklü tencere altı litre yedi yüz kırk dokuz lira. Kelepçeli kek kalıbı yüz altmış dokuz lira. Alpina çelik termos iki yüz kırk dokuz lira. Mottolu cam kupa adet fiyatı kırk lira. Benante marka yedi parça seramik çerezlik seti yüz doksan dokuz lira. Lav altılı derin kase yüz dokuz lira. Lav derin kase doksan dokuz lira. Lav altılı çay bardağı doksan dokuz lira.
Üçlü tava koruma aparatı yirmi lira. Toprak dolma kapağı yirmi bir santim kırk lira. Benante altılı porselen kaşık seti otuz dokuz lira. Borosilikat gravürlü cezve yüz otuz dokuz lira. Renkli pipetli kapaklı bardak yüz otuz dokuz lira. Renkli pipetli kapaklı bardak iki yüz kırk dokuz lira. Cam altılı kahve yanı bardağı yetmiş dokuz lira. Saklama kutusu yedi buçuk litre elli beş lira. Kristal çay kutusu doksan dokuz lira. Kahvaltılık saklama kabı kırk beş lira. Motivasyon matarası iki litre iki yüz yirmi dokuz lira. İkili çatal kaşık saklama kabı çeşitleri altmış dokuz lira. Benante melamin salata tabağı kırk beş lira. beş katlı baharatlık seti yetmiş beş lira. Melamin büyük yuvarlak tepsi yüz yirmi dokuz lira. Ahşap görünümlü banyo seti beşli set iki yüz seksen dokuz lira. Tam fermuarlı polar üst erkek iki yüz doksan dokuz lira. Tam fermuarlı polar üst kadın iki yüz doksan dokuz lira. Hırka erkek iki yüz doksan dokuz lira. Eşofman altı erkek yüz doksan dokuz lira. Eşofman altı kadın yüz doksan dokuz lira. Pijama alt kadın yüz altmış dokuz lira. Pijama takımı erkek iki yüz doksan dokuz lira. Pijama takımı kadın iki yüz doksan dokuz lira. Pijama alt erkek yüz altmış dokuz lira. Yarım fermuarlı polar üst erkek iki yüz otuz dokuz lira. Yarım fermuarlı polar üst kadın iki yüz otuz dokuz lira. Yarım fermuarlı polar üst çocuk yüz seksen dokuz lira.
Kaşkorse sweatshirt erkek iki yüz kırk dokuz lira. Terlik kadın yüz doksan dokuz lira. Ev botu kadın iki yüz on dokuz lira. Patlayan patates kutu oyunu iki yüz yirmi dokuz lira. Biyonik adam oyunu doksan dokuz lira. Eşleştirme kutu oyunu sekiz kartlı yüz dokuz lira. Eğlenceli bardaklar oyunu yüz kırk dokuz lira. Eğitici mantarcık ve düğmeler iki yüz on dokuz lira. Mega çubuklar iki yüz parça yüz on dokuz lira. Uzaktan kumandalı araba yüz seksen dokuz lira. Renkli bileklik yapma seti yüz yetmiş dokuz lira. Fırlatıcı oyuncak yüz doksan dokuz lira. Oyuncak tamir seti, bahçıvan seti adet fiyatları iki yüz on dokuz lira. Oyuncak doktor seti elli dokuz lira. Oyuncak elektrik süpürgesi üç yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak iki katlı mutfak seti yüz on dokuz lira. Oyuncak aksesuarlı mantar ev yüz yetmiş dokuz lira. Oynar gözlü şekilli kitaplar elli lira. Çıkartmalı boyama defteri elli dokuz lira. Elmer hikaye kitapları adet fiyatları kırk lira. on sekiz parça dokulu puzzle yüz on dokuz lira. Kum boyama elli dokuz lira. Uzayan dinozor oyuncak yüz otuz dokuz lira. Parmak ısıran dinozor kırk dokuz lira. Kafesli dinozor çekici yüz altmış dokuz lira. Barbie eğlenceli sürpriz paket yetmiş dokuz lira. Karma oyuncaklar farklı renklerde adet fiyatı yetmiş dokuz lira.
Mega kutulu hurç yüz dokuz lira. Vakumlu hurç yüz dokuz lira. Mini hurç kırk lira. Yastık alezi kırk lira. Kurutma topu üçlü set yüz on dokuz lira. Üçlü kurulama bezi otuz beş lira. on iki bölmeli çekmece içi düzenleyici otuz beş lira.